Başlıyoruz mu?
Bir Zoe var yine karşıda.
Zillion Allah Allah.
Zillion 3 2 milyon. Bir bildiği vardır bence.
Tamam ben o zaman tapa şey bota petleyeyim ya. Şey tapa pardon. Bu arada Zoe'yi sürekli kesebiliyoruz kanka ya.
Keseriz.
Ben gelirim oraya. Oğlum GP'yle de şey yapmazsın lan.
Aynı şey. Hiç değişmiyor.
Oğlum bariyer ne alaka bu? Sen gördün mü bariyerini?
Gördüm.
Kimin? Yanlış girmiştir.
Irelia ilk defa görüyorum.
Belki kalmıştır abi.
Alışkanlıktır. Bak bu hesabın görselleri çok daha farklı. Tek bana öyle geliyor olamaz.
Kanka ayar farklıdır.
Aynı aynı. Ayarlar aynı. Görüntü ayarı değişmiyor şeyde.
Ama göz şey oluyor bazen de ya. Göz alışkanlığı oluyor bazen de abi.
Yok be, skill'lerin kenarlarına kadar farklı. Attığım totem şey gecikmeden gidiyor.
Allah Allah.
Ben de bu hesabın ayarları değiştirmedim daha. Oto atak yok. A ile basıyorum oto atağı.
Düz vuramıyor musun?
Sağ kliğim yok abi. Öyle alışkanlık var bende. Sağ klik kullanmıyorum.
Yani normal yok ki.
ADC şey tribi o zaten.
Hı hı. Bayağı ben sağ klik kullanmıyorum ya 4-5 yıldır.
Helal vallahi. Oğlum bu adam ne lan? Gold falan mı oğlum? O ne lan? Ölüşe bak adamın.
Emin değilim.
Bu Zillion kime ulti atacak ki rakipte? Kime çıkacak?
Geldim ben.
Bir abi çok farm var. Bariyeri var. Aman koyayım. Aa bu ne?
Teleport nereden geldi lan? Zilin geliyor.
Tamam gelsin bir şey olmaz.
Garip. Sıçra mı açacaksın? Çok iyi.
Sıçra attı. Bu kaşınıyor bu arada.
Oğlum bu ne amına?
Zoe yok. Zoe de gelebilir oraya.
Çok iyi.
Oğlum bu adam elmassa var ya. Geliyorum ben de. Ah be. Tamam güzel. Geliyorum ben de.
Ben altı değilim.
Ah be oğlum.
Tamam flash'ı gitti.
Red bot side bu arada. Red oynayabilir size burada.
Okey.
Drake side'da Red şu an.
Tamam tamam.
Oradan yürümeyin bence.
Tamam tamam. Yo bizi kesemez oğlum. O kadar da değil anasını.
Yani lane push'um yok ya, ben oraya yürüyemem. 3 ve 2 kalırsınız.
Tamam tamam. Öldü Ali büyük ihtimal.
6 değil, ölme.
Red orada galiba abi.
Z mid'de ya.
Oynayabiliriz burayı.
Ha, flash mı gitti senin? Tamam. Ben gene bakacağım bu arada.
Tamam. Teleportum var. Base de atmam lazım da.
Tamam buraya yetelim at.
Gel şuraya itelim. Gel gel. Tamam, çok iyi oldu.
Z top side daha.
Nasıl değil oynuyor la?
Z burada.
Gel abi.
Ben 6 olup geleyim ya. Ali sana gelirse ben buradayım.
Görüş vermeye çalışıyorum abi de.
Evet.
Tamam.
Birbirlerine hız veriyorlar.
Versinler ne olacak ama.
Oha, ölüyorum lan.
Ben öldüm galiba.
Bu ne çok can bastılar ya.
Oynamayın la orayı.
Bu yüzden ağır yara.
Çok hızlı 4 oldular.
Lan onu görmedin mi?
Ha
Nasıl değiyor bana?
Onu nasıl görmedin
baloncuk yedim.
Görmedim.
lan? Report ya.
Tamam, öldü o. Aa, yemedi ikinciyi. Güzel.
Kaşınıyorlar ya.
Nasıl abi?
Tamam, ultiyle Soraka'yı kesmeye çalışırım. O Soraka'yı ultiye atacak. Sonra mal gibi kalacaklar.
Tamam bunu keselim bu arada.
Ben de kapatıyorum. Şurada.
Eşşoğlu eşek seni.
Yine başladı benim acı dolu saatler.
Ne yapıyor lan bu?
Hmm.
Koşuyorum sana doğru.
Flash'ı yok bu adamın.
Aa, senin flash'ını aldı.
Evet.
Aa.
Zed'in de flash'ı yok. Ananı avradını ya.
Zoe yok.
Ben bu ona selamünaleyküm diyeyim kanka. Ama şey geliyor, Zilean geliyor.
Bir de geliyorlar.
Zilean geliyor.
Ulti basmadı. Zilin ultisi var bu arada.
Ali geride kalman lazım ha.
Görüyor burayı.
Alsın alsın, ben onun farmını alıyorum zaten buradan.
Birazdan hayatının tekini yiyecek şu ikisi.
Buraya gelsene Burak.
Heh,
Ulti atamadı.
Eline sağlık.
atamaz.
Atsa da öldürdü ki muhtemelen abi.
Ne?
Atsa da ölmez miydi? Ulti atsa da öldürdü bence.
Nasıl farma çöktüm abi.
Tabii canım. Ben Zillin'e bakıyordum. Zillin ondan gelmedi. Ultim vardı. Ben <laughs> Zillin'e atacaktım direkt ulti.
Bu ne oğlum?
İşte Zilean ultisini atamadı.
İşte Zillin'e bakıyordum ben de.
Atsa da öldürdü bence Zillion.
Aa, 13 olmam lazım.
Oradan bir wave daha et yavrum sen. Bu ne oğlum, adam harbi farmları çok hızlı dönüyor ya.
Çarı bozuk abi. 3 tane vuruyor kamplara ya toplasana. Bakarım size bu arada.
Zoe de orada.
Yok yok, buradaki farma geliyor bak, görüyor musun?
Tamam Drake oynayalım abi.
Adam görmemiz lazım önce ama. Bak buraya bak.
Okey.
Tamam öldü o.
Ultisi olabilir. Tamam güzel. Güzel güzel bu arada.
Maşallah.
Bak Zoe buradan yürüyor.
Tamam salın orayı. Sen Zoe'yi tutabilecek misin? Hadi geliyorum ben de önüne.
Bloklarım. Blokladım.
Çok iyi, tamam öldü o. Güzel.
Tamam ölmez ölmez ölmez.
Oo.
Çok güzel.
Yo, çok yerinde bir ultiydi.
Ali'nin sütununa ihtiyacımız var ya.
Hemen halledeceğim. Soraka'yı kestim ben.
Ya da bir bekleyelim aynen.
Fight. Ama ultim yok. Lan.
Ulti yok onda da.
Zed bana bakıyor
Tamam tamam.
Red var şey tıklayamıyorum şu an.
ama.
Tamam tamam.
Ha, W'si yok onun. Hepsi çok iyi hizaya oturdu.
Tamam ben adama girsem skill atacaklar. Sütun yerdim orada. Ben gidiyorum buna ya.
Yo, yo, girme.
Sana geliyorlar bu arada. Çıkman lazım Hasan. Oradan değil lan, oradan değil lan.
Abi nasıl blokladım hala abi ama?
Sen adamsın.
<laughs> Bak bunu Hasan'a yapmam mesela.
Ben şuradan lan. Skill'im bozdu. Skill'im bozdu.
Bunu Hasan'a yapmam abi, sana yaparım sadece.
Eyvallah canımsın.
Oğlum sen kestin mi o adamı bir de? <laughs>
Ultisi yok ki abi lan. Herhalde.
Neyse ben dönüyorum artık.
Olsa da keserdim.
İşte tıklaması saçma dedin kanka oraya. Ultisi bir kesemiyor ki. Yani ultisi mi kesecek de seni? Aa, bana 100 gold aldırabilir misin Muhammed abi şuradan ya?
Alırsın alırsın, ben zaten bu taraflardayım. Dalarsa gireriz.
Şu itemi bitireyim de öyle gideyim belki. Ama oynayamam ona.
Tamam.
Onu bil. Manam 15 çünkü. Aa kaçırmadım mı?
Yok kaçarım oğlum ya. Hayırdır amına koyayım.
Burak kardeşimiz var burada ya.
Tamam. Aldım ben farmı.
Bunlar böyle herhalde gezecek sürekli ya.
Zoe'yi gördün.
Ben bastım base'i.
Benim de base almam lazım. Oraya çok fazla oynamak istemiyorum ha.
Nasıl ya?
Şey oynayalım abi gel. Rift oynayalım.
Üstümde 2K para var. Aynen Rift'e gideceğim ben. Zed de gelecek. Oraya çok inanmayın.
Ölmedim lan.
Tamam.
İnanmadan olmaz abi.
Soraka hayatta hala lavuk.
Lan Zed şey mi alıyor yoksa? Blok nerede anasını satayım?
Çok iyi.
O ne la?
O da iyi. Vur vur minyona vur.
GG oldu.
Zed buralarda bir yerdedir.
Ananı
Adamın ormanına dönebilirsin bu arada. Ama orada.
TP atmışlar abi.
Aa, GG.
Ha.
Kalın geldi.